Evet, merhabalar arkadaşlar, ben Yağızcan. Bugün sizlerle Agar.io oynayacağız. Öncelikle şu iksirleri açalım. Bunlar da yeni gelmiş. Ben uzun zamandır oynamıyordum. Bakalım ne çıkacak. Bu kupalar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Yalnız bu özellik çok iyi eklenmiş. En azından yeni şeyler edinebiliyoruz. Bunlar her neyse şu. Evet. Şundan 3 tane geldi. Bunu da açalım. Yalnız hiç güzel bir şey gelmiyor. Şunlardan birini tamamlasam bana yetecek aslında ama neyse. Şimdi şuradan takviyelerimizi alalım arkadaşlar. Bu neymiş? Teşekkürler geri. Burada bir görev var. Öncelikle arkadaşlar çıkalım. Şu takviyeleri kullanalım bir saatlik. Birini kullandım. Bunu kullanamıyormuşum. Şuradan XP takviyemiz yok galiba. 24 saatlik var. 24 saatlik de kullanmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi oynamaya başlayalım. Direkt 48 ile başladık. Bakalım kaçıncı olacağız. Hayır, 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 hayır. Köşeye sıkıştım direkt. Çok uzun zaman oldu oynamıyorum. Zaten isteğiniz üzerine oynuyordum ki oynayamadım. Hayır, hoşlanmıyorum. Agar.io oynamaktan hoşlanmıyorum. Arada bir dönüp kameraya bakıyorum ne durumda diye. O yüzden kesintiler olabiliyor konuşmamda. Bakalım bugün birinci olabileceğiz mi? Hiç sanmıyorum ama. Çünkü bu zamana kadar olamadım. Profilimi gösteririm birazdan size. Kaç birincilik, kaç ikincilik var diyeceğim de sürekli yiyorlar yani, ne diyeyim. Bir reklam yapmıyoruz. Şu küçüklerden birini başta yedik mi zaten, tamam. Şu Luka'yı yiyelim mesela. Luka Modric. Gel buraya. Bu bizi yer mi? Yer herhalde. Ha, şimdi ben onu yerim. Ha, o benden daha hızlı ama. Küçükler daha hızlı oluyordu, evet. Ay ay ay, yer bunlar beni. Yedi. Evet arkadaşlar, bu şekilde olmayacak. Bu gizemli iksirlerden de hep dandik şeyler geliyor. Gıcık oluyorum. Videoda olmayınca en azından bir ilk 10'a kadar yükseliyordum da o kadar. Bu sefer ilk 10'a kadar bile çıkamadım.
Ve puan takviyesiyle oynayınca demek böyle oluyor. Hileyi sevmiyor oyun. Ama olacağım. İnanıyorum. Şunları yersem olurum. Hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Evet, işte bu. Direkt 9.'yuz arkadaşlar. Bu kadar. İnşallah böyle kalırız. Üzeyir'i de yedik. Teşekkürler Üzeyir. Vay be. Bu solo beni yer. Solo kaçıncı ki acaba, gözükmüyor. Ama solonun beni yiyeceğine eminim. Hadi şunları da. Hadi kaçtı be. Birkaç kişi daha yesem şöyle gitgide kütlem azalıyor mu? 8.yim, güzel. İlk defa video herhalde normalden daha güzel olacak. Normalde videoda daha kötü oynarım. Şu KZD'yi yesem çok güzel olacak. Şunları da yemem lazım. Ha, ne oldu? Bir sürü kişi eklendi. Birileri koptu, parçalandı. Ben yalnız hiç bölünmüyorum. Çünkü bölünmekten korkuyorum. Bölünürsem birileri beni yer filan. Yemiyor. Yani benimki yemiyor. Ben yiyemiyorum bölünmeye. Yalnız kimseyi de yiyemiyorum. Böyle dolanıyorum etrafta mal gibi. Bu kim? Aslında arkadaşlar bunu bayramda atacaktım ama ben bayramın olduğunu unuttum. Bayramın olduğunu unutunca da gelmedi video yani. Hadi. Şunlardan birkaçını yesem birinci olurum. Ama şu kodu bulmam lazım. Kodu patlatırsan kazandım. Yani garanti. Aha, aha, şunu yiyeyim. Ye, ye, ye. Oha. Adam fidledi, ondan sonra yedi beni. Bak güzel bir video geldi. Oo, egzotik iksir. Güzel. Acaba ne çıkacak içinden? Bunu da açalım. Aa, şey geldi. Bir fare mi? Nasıl yani? Aa, fare şeyi geldi arkadaşlar. Kostümü geldi. Güzel. Bu arada size profilimi göstereyim. Profilimde toplam oyun 229 kez oynamışım. 37.317 kütle yemişim. Ortalama puanım 131'miş. Dandik bir puan. Ve şu kupalar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok.
10 levelim. En iyi hayatta kalma süresi 6 dakika 52 saniye. En fazla yeni hücre 27. En yüksek puan 1933. Onda galiba 9. falan olmuştum. Bakayım. En yüksek kütle 1087. Evet, galiba öyle. Neyse arkadaşlar, şimdi hızlı oyun diyelim. Bakalım bunda kaçıncı olacağız. Evet, başladık. Yuh abi yuh. Daha destur, daha yeni başladık. Ayla da yer beni. Ayla git. Ayla bir gider misin Ayla? Ayla yeter ya. 53.'üyüm. Bu da prenses. Başlayacağım ama size ha. Bir gidin. Donald Trump mı o? Yo, değil. Ama onun da kostümü var. Tabi fareyi gördüler. Küçük gördüler. O bilmem ne patlama kostümü var bende. Onu kullansam korkarlar benden. Hashtag hadi. Yok hadi hashtag. Evet, 47. olduk. Bakalım daha yükseleceğiz mi? Evet, çok yükseldik. 49'a kadar düştük. Aha, 46 olduk. 47, 44. Abi. Arkadaşlar yalnız bunda hani arkadaşlarımla nasıl oynanacağını ben bilmiyorum. Biliyorsanız lütfen videonun aşağısına yazın. Konuşalım, bana da gösterin. Çünkü arkadaşlarla oynandı mı daha rahat oluyor. Çünkü fidliyorsunuz. Birbirinize fidleyince işiniz kolay tabi. Mesela biri beni fidlese şu sumoyu yerdim. Ama kimse beni fidlemiyor. Neden beni fidlemiyorsunuz? Mesela bunu da yiyebilirdim. Beni fidleyin. Fareye özgürlük. Arı beni yer. Yalnız oyunun hiç sesi yok. Arkasına müzik koymam şart. Ve 30. olduk. Güzel. Şu sumo parçalanmış. Aa, parçalanmamış. Bu beni yer. Neyse, 29.'yuz. Güzel. Güzel. Şöyle devam edersek iyi. 28. 29 olduk. Prenses. Git prenses. Kötü prenses. Prenses başta beni yedi. Taşıyor şimdi oyunu. Of abi. Abi of. Şunları yiyeyim ben küçük küçük. Hadi şunu da yiyeyim. Aha. Of of abi abi. Ne biçim fidledi.
Aha. Abi! Kaçıncıydım göremedim ya. Neyse videoda bakacağım artık. Kaça kadar yükselmiştim acaba? Bu hızlının da tek sorunu bu arkadaşlar. Böyle bir anda işte 2 dakikalık emek boşa gitti. Şu küçüğü yesem Malve ikimizi de yiyecek. Ben kaçıyorum şöyle. Beni yiyemedi. Ve arkadaşlar İstanbul'da hava çok sıcak. Neden bu kadar sıcak? Eskiden bu kadar sıcak olmazdı İstanbul'da. Hep çarpık kentleşme. Şunları yersem çok güzel olacak. Ama çok hızlı abi ya. Ya şunu yiyeyim. En iyisi takım arkadaşlar. Takım olmadan olmuyor. Ve başka bir şeyden bildirim geldi. Ne bu? Bingo. Ve bildirimi okurken gitti.